Fuar oldukça yoğun geçiyor. Özellikle kendi açımdan bir önceki fuar ve daha önceki Ekim fuarlarına baktığımda daha yoğun olduğunu gözlemliyorum ben. Hem kendi firmamız açısından hem de genel olarak değerlendirdiğimde iyi bir yoğunluk olduğunu düşünüyorum. Orta Doğu'dan epey yoğun bir katılım var ama bunun dışında Avrupa'dan, savaş olmasına rağmen Rusya'dan, Balkanlardan epey yoğun bir katılımcı da kendi standımızda da ağırladık. Dışarıda da pek çok yerde gözlemledim.
Siz yeni olarak nasıl, hangi ürünlerle, hangi ürün gamıyla katıldınız bu fuara?
Özbey Stone olarak biz taşlarımızla, pek çok çeşitli taşlarımızla, işte delikli taştan tutun, zirkon, zirkonun çok çeşidi hem boy hem kalite olarak hepsiyle birlikte biz de fuara katılım sağladık. Pek çok yeni müşterimiz de edindik. Burada kendi müşterilerimizin de pek çok ziyaretlerine rastladık. Yine aynı şekilde yeni katılımcılar, yeni müşteriler farklı ülkelerden, yine Türkiye'nin farklı bölgelerinden pek çok misafir ağırladık burada.
Burada fuara ziyarete gelmeyenlere veya katılmayanlara ne mesaj vermek istersiniz?
Çok farklı bir tecrübe olduğunu düşünüyorum ben. Hem firmanın gelişimi açısından hem kişisel olarak çok farklı deneyimlerin gözlemlendiğini, kendimize de firmamıza kurumsal açıdan da hem perspektif olarak geniş açılardan bakma imkanı sağlıyor hem de pazarımızı genişletmeye imkan tanıyor bu tarz fuarlar.